İyi akşamlar. Ekin Gündem programından herkese merhabalar. Hazırlamış olduğumuz Ekin Gündem'in bu akşamki konuğu duruşuyla, yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla, yazdıkları kitaplarla Türk ve dünya kamuoyuna mal olmuş ünlü Adnan Oktar Beyefendi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah.
Bu soğuk kış gününde bizi sıcak bir şekilde karşıladınız. Bunun için ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Lütfettiniz.
Bildiğiniz gibi siz kamuoyuna mal olmuş bir kişiliğe sahipsiniz. Dolayısıyla kamuoyunun sizin birinci ağızdan sizden öğrenmek istediği bazı konular var. Ben bu konulara da değineceğim. Ama öncelikle biz bir Muharrem ayı içerisinde olmamız hasabıyla Türkiye'de her zaman kaşınan bir Alevi-Sünni meselesi var. Bu mesele bazı çıkar gruplarının bilinçli ya da bilinçsiz olarak her seferinde kaşınarak bir noktaya geliyor. Biz Alevi kardeşlerimiz, Sünni kardeşlerimiz ne zaman birlikte beraberce hareket edebileceğiz? Bunun ayrışma sebepleri nelerdir sizce?
Zaten birlikte ve beraberiz. Bunu söyleyen insanlarla hiç muhatap olmamak lazım. Aleviler Allah'ın arslanları. Çok sevdiğimiz canımız, kardeşlerimiz. Çok cesur ve yiğittir Aleviler. Evet. Sabırlıdırlar, güvenilirdirler. Bütün bizim milletimiz gibi. Böyle bir konu hiçbir şekilde olmamıştır ve olmaz da, kale almamak gerekir. 3-5 kişinin ortaya çıkıp bir şeyler söylemesi önemli değil. Bunlar zaten dinle, İslam'la alakası olmayan insanlar. Aleviler son derece dindar, Allah'ı çok seven, peygamberi seven ve onun Âl-i Beyt'ine derin muhabbet duyan, Âl-i Beyt'e aşığı, Hazreti Ali aşığı, değil mi? Hazreti Hasan Hüseyin aşığı, o coşkuyu yaşayan, Mehdi'ye muhabbet duyan, gelişini hasretle bekleyen güzel insanlarımız, canımız, kardeşlerimiz, hiçbir sorun yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O Türkiye'nin, İslam aleminin bir güzelliğidir Alevi kardeşlerimiz.
Evet.
Hiçbir sorun yok. Hiç kale almayın.
Kesinlikle.
İnşallah.
Biz de sizin fikirlerinize ve düşüncelerinize katılıyoruz bu konuda. Ama ne yazık ki bu ikide bir kaşınıyor. Zaten sizin de malum haliniz bildiğiniz gibi Muharrem ayı bir yılbaşına
Rast geldi, evet.
rast geldi bu sene. Bu bir önemi vardır herhalde. Bundan önce de Ramazan bayramı gelmişti. Daha önce Kurban Bayramı gelmişti.
Maşallah, maşallah.
Dolayısıyla bunun bir ayrı bir önemi var mı? Yani yılbaşına bu ayların, bu günlerin, bu mübarek günlerin gelmesi.
Her Muharrem çok önemlidir. Mehdi'nin zuhuru da Muharrem ayında olacaktır inşallah. Muharrem çok mübarek ve çok önemli bir aydır. Mübarek Hazreti Hüseyin'imizi de biliyorsunuz.
Evet.
Şehit ettikleri vakittir.
Muharrem tabi bütün Müslümanlarca değerli ve kutsaldır. Hepimiz için çok önemlidir.
Evet.
Benim aklıma Muharrem deyince o mübarek güzel kuzunun şehit edilmesi aklıma gelir. Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi aklıma gelir. Onun çektiği çile, sıkıntı aklıma gelir. Çektiği acılar aklıma gelir.
Evet.
Tabii ben de Ali Bey'den olduğum için, Seyit olduğum için çok seviyorum. Her bir Müslüman kardeşimiz gibi Müslüman olduğum için, Peygamberimizin güzel torunu olduğu için, Peygamberimize çok benziyordu biliyorsunuz o.
Evet.
Çok nurlu ve çok efendiydi. Çok asil ve çok terbiyeliydi. Allah işte o zalimlere, o alçaklara o imkanı verdi ama onu da bize şehit olarak nasip etti.
Evet.
Şehitler kervanına girdi. Ne mutlu ona maşallah.
Belki bizim de oradan çıkaracağımız bir sürü önemli şeyler vardır.
Evet. Evet.
İnşallah bunu da hep beraber çıkarırız.
İnşallah.
Efendim, biz sizinle yaptığımız Ekin Televizyonu olarak ikinci programımız. Dolayısıyla daha önce sorulmuş sorular biz tekrar sorarak zaman kaybetmekten ziyade size daha yeni, daha değişik sorular sormayı düşünüyoruz.
Tabii.
Mesela siz halka mal olmuş bir kişisiniz. Dünya kamuoyu tarafından tanınıyorsunuz. Çeşitli yerlerde kitaplarınız basıldı. 300'ün üzerinde bir kitap sayınız var.
Evet maşallah.
Bunların büyük bir çoğunluğu yabancı dillere çevrildi, yabancı yerlere gönderildi. Masonlukla ilgili bir kitabınız var.
Evet.
Ben zaten sizin iki kitabınızdan sizi çok iyi hatırlıyorum. Bir Darwin teorisine karşı çıkan kitaplarınız, bir de Masonlarla ilgili kitaplarınız.
Evet.